Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Finale hazırlık soru çözümleriyle devam ediyorum. kırk üçüncü sorumuz şöyle. Aşağıdaki bileşiklerde hidrojen bağı, London dağılma kuvvetleri, dipol-dipol etkileşimlerinden hangisi daha etkindir? Şimdi H C L'ye baktığımızda H C L'nin yapısı bu şekildedir. Hidrojen ve klorür. Klor bağ elektronlarını daha elektronegatif olduğu için daha çok çeker ve bu tarafa doğru kısmi negatif, bu da kısmi pozitif yüke sahiptir. Yani molekülde bir kutuplaşma söz konusu, bir polarlanma söz konusu. O zaman bu molekül polar bir moleküldür. Polar moleküller arasında moleküller arası kuvvet dipol dipol etkileşimleridir. Bu bileşik hidrojen bağı yapamaz. Neden? Çünkü hidrojen bağı yapabilmesi için hidrojenin flor, oksijen ya da azota bağlı olması gerekir. Gelelim B R ikiye. B R iki de şöyle iki tane brom kovalent bağla birbirine bağlanmış. Bağ elektronları ikisi tarafından eşit bir şekilde çekilmekte. Çünkü elektronegatiflikleri aynı. Bu sebeple bir kutuplaşma yani polarlaşma yok. Bu bileşik apolardır. Apolar bileşikler arasındaki baskın olan kuvvet London kuvvetleri veya diğer adıyla dağılma kuvvetleridir. I C L'ye bakalım. I C L arasında da yine kovalent bir bağ var. Bağ elektronları ikisi farklı bir şekilde çekmekte. Çünkü elektronegatiflikleri farklı. Klor iyottan daha elektronegatif, kısmi negatif, iyot da kısmi pozitif yüke sahip olacak. Molekülde bir kutuplaşma söz konusu olduğu için molekülümüz polar ve baskın kuvvet dipol-dipol etkileşimidir. Hidrojen florüre bakalım. Hidrojen florürde de ikisi arasında kovalent bağ var. Flor bağ elektronlarını daha çok çeker çünkü daha elektronegatif, kısmi negatif ve kısmi pozitif yüke sahiptir. Bu polar bir moleküldür. Polar molekül olduğu için dipol-dipol etkileşimleri vardır moleküller arası kuvvet olarak. Fakat hidrojen flora bağlanmış. Hidrojen flora bağlı olduğunda hidrojen bağlarından bahsedebiliriz. O zaman buradaki baskın kuvvet hidrojen bağıdır. Çünkü zayıf moleküller arası etkileşimler arasında hidrojen bağı en güçlü moleküller arası etkileşimdir. Gelelim C H dörde. C H dördün yapısını şu şekilde çizecek olursak dört tane hidrojen merkezdeki karbon atomuna bir tetrahedral düzende bağlanmış durumda. Bütün bağ açıları eşit ve yüz dokuz buçuk derecedir. Şimdi hidrojenlere doğru vektörel olarak dipollerimiz mevcut. Bu üç tane dipolü vektörel olarak topladığımızda aşağıya doğru bir vektör elde ederiz. Şu tarafa doğru da hidrojene doğru bir vektörümüz daha var. İkisi birbirini yok eder ve bu molekülün dipol momenti sıfırdır. Yani apolar bir molekülümüz söz konusu.
Yine bir bileşiğin apolar olduğunu anlamak için merkez atomuna bakıyoruz. Eğer merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti yoksa ve merkez atoma bağlanan bu diğer atomların hepsi aynıysa molekülümüz apolar diyebiliriz kısaca. Şimdi molekül apolar olduğunda baskın moleküller arası kuvvet de London yani dağılma kuvvetleri olur. Gelelim kırk dördüncü sorumuza. V S P R teorisine göre glisin molekülünde yapısını vermiş. Düzlem üçgen molekül geometrisine sahip merkez atomu hangisidir? Buradaki üst indisler de aynı cinsten farklı atomları ayırt etmek için kullanılmıştır. Şimdi bunun açık yapısını çizmemiz gerekir. Azot iki tane hidrojen bağlı, hidrojen, hidrojen, sonra karbon bağlı azota. Bu birinci karbon. Bu karbona iki tane hidrojen bağlı, sonra yandaki iki numaralı karbon bağlı, sonra bu karbona oksijen bağlı, bir numaralı oksijen. Oksijen nasıl bağlanacak? Çift bağ ile şu şekilde. Çünkü karbon dört bağ yapar ve komşuda da oksijen olduğuna göre bu karbonun çift bağla bağlanması gerekir. Oksijen, bu bir numaralı oksijenimiz, bu da iki numaralı oksijenimiz ve bu oksijene de bir tane hidrojen bağlı. Yapımız bu. Şimdi buraya baktığımızda azot. Azotun formal yükünü bulmak istersek burada molekülümüz nedir? Yüksüz. Şimdi azota bakalım. Azotun değerlik elektronu beş, eksi üç tane bağ yapmış. O zaman azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmalı ki formal yükü sıfır çıksın. O zaman azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Karbona bakıyoruz. Karbon dört A grubunda bir, iki, üç, dört tane bağ yapmış. Ortaklanmamış elektron çifti de olmazsa zaten formal yükü sıfır olur. Zaten karbon en fazla dört bağ yapabilir ve burada da bu şekilde yapmış, formal yükü sıfır. Bu karbonda aynı şekilde bir, iki, üç, dört bağ yapmış, formal yükü sıfır. Oksijene bakalım. Şimdi oksijen iki tane bağ yapmış. Oksijenin değerlik elektronu altı. iki tane bağ yapmış. Formal yükünün sıfır olması için dört tane paylaşılmamış elektronu olmalı. O zaman şu şekilde bunları da yerleştirirsek bunun da formal yükü sıfır çıkar. Bu da oksijenin yapısı. Şimdi bize hangi merkez atomun düzlem üçgen geometrisine sahip olduğunu soruyor. Sırayla hepsinin geometrisini bulalım. Şimdi geometriyi bulmak için ne yapıyorduk? Elektron grup sayısına bakıyoruz. Azotun elektron grup sayısı bir, iki, üç, dört. Elektron grup sayısı dört olduğuna göre o zaman bu bir tetrahedral geometriye sahip. Elektron grup geometrisi tetrahedral daha doğrusu. Şimdi bir tane ortaklanmamış elektron çifti olduğu için bunu görmeyerek kalan geometriye baktığımızda da kalan geometri ne olacak burada? Üçgen Piramit. Azotun geometrisi üçgen piramittir. Oksijenin geometrisine bakacak olursak oksijen burada bir, iki, üç, dört tane elektron grup sayısı var. O zaman elektron grup geometrisi oksijenin tetrahedral yani düzgün dört yüzlü. Zaten şu iki tane elektron çiftini saymazsak geriye kalan molekül geometrisi de ne olacaktır? Açısal olacaktır. Hiçbir şekilde düzlem üçgen olamaz. Bu karbona baktığımızda şimdi bu karbonda elektron grup sayısına bakalım. Bir çift bağ bir elektron grubu ve bu bağların her biri de bir elektron grubu. Yani elektron grup sayısı üç. Ortaklanmamış elektron çifti de yok. O zaman elektron grup geometrisi düzlem üçgendir. Ve ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için de molekül geometrisi de elektron grup geometrisiyle aynı, yani düzlem üçgendir. O zaman cevabımız şuradaki iki numaralı karbon atomu düzlem üçgendir şeklinde olacak. Şu karbonu da inceleyelim. Bu karbonun etrafındaki elektron grup sayısı bir, iki, üç, dört. dört tane bağ yaptığına göre elektron grup sayısı dört, elektron grup geometrisi de nedir? Düzgün dört yüzlü ya da tetrahedral dediğimiz geometri ve bu da ne olmuş oldu? Düzlem üçgen olmamış oldu. Cevabımız ikinci karbondur. kırk beşinci sorumuzda şöyle, C L F beş için en olası molekül geometrisi nedir? Şimdi C L F beş. Hemen toplam değerlik elektron sayısını bulacağız. Klor yedi A grubunda, burada atom numaraları verilmiş, grup numarasına geçebiliriz oradan. Flor da yedi A grubunda beş tane flor olduğu için beş çarpı yedi otuz beş, yani altı kere yedi kırk ikidir toplam değerlik elektron sayısı. Şimdi elektronegatifliği az olan atomu merkeze alıyoruz. Diğer atomları da uç atomlar olarak yerleştiriyoruz. Florlar var beş tane uç atom olarak bunları yerleştirdik. Şimdi kırk ikiden bağ için harcanan iki, dört, altı, sekiz, on elektronu çıkartırsam otuz iki tane elektron oktetleri sekize tamamlamak için kaldı. Dış atomlardan başlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, bir de bağ yapmış sekiz, iki, dört, altı, bir de bağ yapmış sekiz. Aynı şekilde bütün florlar oktetini altışar elektron kullanarak sekize tamamladı. beş tane flor var. beş kere altı otuz elektronu harcadım. iki elektron da o zaman merkezdeki klor atomuna kaldı oktetini tamamlamak için.
Şimdi bakıyorum burada. Florlar oktetlerini sekize tamamladı. Klorun oktetine bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Klor oktetini aşmış durumda. Oktetini aşma da gerçekleşebiliyordu. Oktet kuralından sapmalar olabiliyordu. Bu da buna bir örnek. Evet, bu doğru Lewis yapısı. Bir de formal yükleri kontrol edelim. Florun formal yükü değerlik elektronu yedi, bağ sayısı bir, paylaşılmamış elektron sayısı da altı, yani sıfır. Florların formal yükleri her biri sıfırdır. Klorun formal yüküne bakalım. Değerlik elektronu yedi, bir, iki, üç, dört, beş bağ yapmış. iki tane de ortaklanmamış elektron çifti var. Bunun da formal yükü sıfır. Formal yükler açısından da doğru Lewis yapımız budur. Şimdi buradan ne yapacağız? Geometriye geçmeye çalışacağız. Hemen elektron grup sayısını bulalım. Merkez atomunun bir, iki, üç, dört, beş. Bir de ortaklanmamış elektron çifti var. Elektron grup sayısı altı. Bu durumda elektron grup geometrisi nedir? Oktahedral ya da düzgün sekiz yüzlü dediğimiz yapı. Şimdi düzgün sekiz yüzlü yapıyı çizelim şu şekilde. Evet, düzgün sekiz yüzlü yapımızda beş tanesi bağ yapmış florlarla, beş tanesi kovalent bağ, bir tanesinde de ne var? Ortaklanmamış elektron çifti var. Bu şekilde yerleştirirsem ortaklanmamış elektron çiftini, zaten düzgün sekiz yüzlü yapıda bütün bağ açıları eşit ve doksan derece. Yani nereye yerleştirirsem yerleştireyim aynı etkiyi oluşturur bu ortaklanmamış elektron çifti ile bağ elektron çiftleri arasındaki itme. Bu şekilde yerleştirirsem ve buradaki ortaklanmamış elektron çiftini görmezsem kalan geometriye bakıyorum. Kalan geometri nedir? Şurada bir kare var. Bu karenin altında buna dik olan bir tane de şurada bir bağ var. O zaman bu yapı kare piramit yapısıdır. Molekülün geometrisi de kare piramittir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.